Ula arkadaşlar.
Abla kardeş oyunu oynayacağız şimdi.
Zehirli jelibon. Çek. Bakalım neler olacak.
Et getir bakayım abla.
Getiriyorum ha. Şimdi oynayırız oyunumuzu.
Tamam.
Tamam mı? Habları ha buraya böyle koyalım. Ha, koyduk. Ha.
Gözünü kapat.
Sen gözünü kapat.
Tamam, kapattım.
Ha böyle yere düşsem olmay mı? Tamam tamam.
Yok, ha buraya koy.
Heh, tamam.
Niye diyorsun orada?
Tamam. Şimdi sıra sende. Sen ses bakalım.
Tamam, gözünü kapat.
Ha.
Bakma.
Hı hı.
Seçtim. Haydi bakalım şimdi zehirliyi seç.
Tamam. Şimdi yiyeceğim.
Sen seçtiğini biliyorsun da.
Bilirim tabii. Hem de oo, şimdi yiyeceğim. İnşallah o değildir Allah'ım. Ha bu ne? Ha bu ne oldu?
Yok, zehirli değil.
Değil mi?
Ha. Ha bu ne aldı?
Ha, değil değil geçtim. Bir tane daha çekeceğim dur az.
Haydi. Çek bakayım.
Allah'ım bulamayayım. Bulmayayım. Ha bu?
Ha.
Ha.
Ha bu?
Yok yok değil geçtim.
Sen de geçtin.
Şimdi bir tane daha çekeceğim. Bakalım hangisi?
Çek bakayım. Ha.
Değil he mi?
Ha bu?
Aa, değil. Oy olmadı bir türlü bak. Oy, hepsi bitecek de biz hala bir şey bulamadık. Ulan Oğuzhan. Uy Allah'ım yarabbim.
Bir şeyler ettin orada, kaçtı kucuk sesler geldi ama ne ettin?
Vallahi bir şey etmedim. Ha bu?
Ha.
Geçtim he mi?
Ha bu?
Geçtim. O değil. Başka? Ha bu?
Yiyeceğim onu ondan sonra.
Değil mi? Ha.
Ha bu?
Yok yok maalesef. Ya ne?
Niye bulamıyorsun? Bulsana.
Sen buldun ya da ben bulayım.
Sen bulacaksın onu.
Ha bu?
Ha bu? Sen baktın değil mi? Vallahi bakmadım billahi. Sen de bulamadın benimkini. Sen bir şeyler ettin orada, ağzını şapırdattı, burnunu ağzına ağzına soktun. Yok sen ne ettin yani ben Ha bu? Geçtim geçtim. Değil mi? Lan neydi bu da bir türlü bulamadık. Bir de bulayım. Bir daha çekelim ha. Sen gördün ben o yüzden çekmedim. Vallahi bir şey görmedim, billahi bir şey görmedim. Ya bu değil. Değil, yine geçtim. E değil mi? İyi Allah'ım ya. Ha. Ha bu? Lan niye bulamıyoruz? Aa bak. Kesin bir şey koydu içine. Allah. Ha bu?
Aha.
Ha. Ha bu?
Yok değil.
Ye.
Yok.
Ye ye ye. Ye. Ne ettim onu biliyor musun? Burnumun içine soktum, ağzıma soktum. Aa, senin cevabı o, biliyor musun?
Ay, Allah
Sular, ağzın sular akmış oraya, görüyor musun?
<laughs> Ya Allah ya Oğuzhan ya böyle mi oluyordu şimdi ya? <laughs> Bak bakayım bak bak. Al, al. Öyle etmek değildi gel buraya gel gel.
Oydu da, oydu da, oydu, oydu da.
Yo o muydu?
E belli akmış sular, ağzının suları akmış oraya.
Ha o değildi o değildi. Götür bakayım.
Yok.
Gel. Gel.
Yedim.
Ne?
Kazandım.
<laughs> Sular.
Kazandım. Vaa!
Oo, nedir?
Neyse neydi Oğuzhan?
Ben kazandım arkadaşlar, ben kazandım.
Neydi Allah'ım ya Rabbim? Ben bilmiyorum ha, izleyince göreceğim.
Burnuma soktum, kulu ağzımın içine soktum. Oh! Yedi onu lan bir de.